Gençler hoş geldiniz. Şimdi hocam yeni bir konuyla karşı karşıyayız. Polinomda kalan bulma.
Ya ÖSYM'nin en çok zorladığı, yani en çok soru sorduğu kalıp da bu aslında, doğru değil mi?
Aynen öyle. Denemelerde sürekli karşınıza çıkıyor ve genelde burası daha da çirkinleşebiliyor hocam. Çirkin sorular genelde buradan geliyor.
Evet canım. Zor sorularda hakikaten zor oluyor bir de.
Evet hocam, burada aslında çok da basit bir fikirle ortaya çıkmış bir şey değil mi?
Yani İlkokul çocuğunun bile bildiği bir fikir var aslında orada.
Aynen öyle. Hadi hocam bir geçmişe dönelim. Bundan 30 sene öncesine.
<laughs>
<laughs> Bu 13'ü 4'e bölüyorum. Nasıl bölüyordum? Kaç kere var diyordum? 3 kere 12, sonra çıkartıyordum 1 kalıyordu. Şimdi ben burada 13'e ulaşmak isteseydim ne yapardım hocam?
4 ile 3'ü çarpardım ve 1 eklerdim hocam.
Bunları çarpıp 1 eklerdim ve yukarıya ulaşırdım. Benden de ne demiş? Px polinomunu x eksi 5 ile bölümünden kalan. Buraya yazmışız zaten. O zaman şu ifadeyle şu ifadeyi çarpıp bunu eklersem px'e mi gideceğim hocam?
Aynen öyle.
O ifadeyi yazdığımda aslında çok güzel bir şey karşıma çıkacak. Hemen not ediyorum. Gençler ileriye sarabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Hocam şurayı da yanlış yazdım, hemen düzeltiyorum. Qx artı K yazdım. Şimdi ben kalanı bulmak istiyorum. Kalanı bulmak için şundan kurtulmam lazım hocam.
He, kalan o zaman geri kalan 0 olması lazım.
Aynen, burayı sıfır yapmak için nereyle oynayabilirim?
X yerine 5'i bir çakarım, orası yok olur hocam.
O zaman benim ifadem x eksi 5, yani böldüğüm sayı mı?
Evet.
O zaman ben bunu sıfıra mı eşitliyorum hocam? O zaman x yerine 5 yaz diyor.
Aynen öyle.
X yerine 5 yaz diyorsa nerede 5 yazacağım? Px'te 5 yazacağım. Yani P5 dediğim şey direkt K'ya eşit olacakmış. Yani direkt kalanı götürüyor beni.
Ha, deseydi ki Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan nedir? O zaman P3 diyecektim.
Aynen, direkt 0 eşitleyip 3 koyduk hocam.
Yani bilmem ne ile bölümünden dediği kısmı 0 yapıp x yerine yazıyorum. Hep böyle değil mi?
Aynen öyle. Olay bu kadar. Bunun biraz daha çirkin soruları var. Onlara sonra geleceğiz. Alttakini de aynısını yapalım mı hocam?
Yapalım hocam.
Şimdi geldim px eksi 3 yazıyorum. Hocam hiç üşenmiyorum, fark ediyor musunuz? <laughs> O kadar sıkıcı hikaye gençler.
<laughs>
Şimdi rx artı k yazdım. Şimdi aynı şey, burayı 0 yapmak istiyorsam burayı 0 yapacağım.
X yerine 2'yi bir çakarım hocam, gider orası.
Hop, burayı 0 eşitledik hocam. X yerine 2 çakacakmışım. Ama hangi polinomda çakacağım? Dikkat et. Px eksi 3. 2 koyduğumda ne geliyor? P eksi 1. O zaman p eksi 1 bana k'yı verecekmiş. Yani kalan.
Burada karıştırılan nokta ne bu arada? Direkt P2 demeleri.
Evet hocam, sakın atlamayın. Önceki videoda da yapmıştık aslında katsayılar toplamında ve sabit terimde.
Ha, aynı mantık.
Aynı mantık.
Ha, bu sorularda bu arada kalan her zaman sabit sayı olmak zorunda değil. Biz şu an bir sabit sayı diye farz ediyoruz.
Aynen, anlayın diye veriyoruz. Birazdan nasıl değiştiğini de gösterebiliriz.
Ha, yani mesela orası 5x eksi 3 ile gelebilir değil mi kalan? Ama o zor soru üzerinde ileride.
Aynen öyle. Aynen. Devam.
Devam ediyoruz. Şimdi bak, Oğuzhan Hoca'nın demin yaptığı hareketin aynısını yapacağız. Px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan nedir diyor. Bak yukarıya hiç bakmıyorum. Burayı 0 yapan x değeri nedir hocam? 5.
5.
O zaman gidiyorum burada x yerine 5 yazıyorum. Cevap direkt ne oluyor? P5. Kalan kaç demiş? 12. O zaman P5'in cevabı direkt ne olmalı?
12.
12. Şimdi yukarıda sana bir polinom vermiş, onu kullanalım. P'nin içinin kaç olmasını istiyormuşum? 5.
Şimdi hocam 3x eksi 1'i 5 yapmak için de x yerine kaç yazarım?
2 yazmam lazım.
2. O zaman P5'in değeri eşittir. 2'nin kübü 8. 2 ile çarptım 16. Eksi 2'nin karesi 4. 3 ile çarptım 12. Artı 2 artı m artı 2 geliyor. Doğru mudur hocam?
Hocam 8 artı m diyor toplasın.
Şurası 4. 8 artı m. 8 artı m'nin cevabı ne olacakmış? 12. M ne olacak o zaman?
4.
4. Bu kadar basit.
Tertemiz. Gençler aynı taktiği bir daha yapıyorum. Px artı 1 polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalanı soruyor. O zaman burayı 0 eşitlediğimde x yerine eksi 2 yaz diyor. Hangi polinomda? Px artı 1. O zaman bana p eksi 1'den bahsediyormuş. Hocam bir de tam bölündüğüne göre demiş.
Hocam tam bölünmek nedir? Kalanın 0 olması.
0 olmasıdır. O zaman p eksi 1 dediğim şey 0 olmalıymış. Not ettim. Alttakini de yapalım. Px eksi 4 polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan. O zaman x yerine 3 yaz diyor. P2x eksi 4'te yazdığımda da benden neyi sorduğunu görüyorum hocam.
P2 hocam.
P2. Şimdi P2'yi soruyor. P eksi 1'i biliyorum. O zaman P eksi 1'i kullanalım hocam.
Yukarıdaki polinomda içine eksi 1 yap yani.
Aynen öyle. P eksi 1 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1. 2 ile çarptım eksi 2. Eksi 1'in karesi 1. O zaman artı n eksi 1 geldi. Eksi 1 çarpı eksi 3 artı 3. 4 daha 7. Hemen burayı yazdım. Buranın 0 eşit olduğunu biliyorsam 7 eksi 2 eksi 3. 4.
4 artı ne geliyor be?
4 artı n 0 ise n eşittir. Eksi 4 derim. N'in eksi 4 olduğunu bulduysam yerine yazdığımda da burası eksi 5 olacak. Benden ne istiyordu? P2'yi. Hadi bulalım. 2'nin küpü 8. 2 ile çarptım 16. 2'nin karesi 4. Eksi 5 ile çarptım. Eksi 20. 2 çarpı eksi 3. Eksi 6 artı 4. Hocam burası ne geliyor? Eksi 6 geliyor galiba hocam. Artı 4.
Galiba inşallah.
16 gitti burası. Aynen. Eksi 6'ymış. Yani gençler aynı şeyi yapacağız ya.
Hep aynı şeyi yapacağız.
Aynen.
Devam. Şimdi bakıyorum. Diyor ki bu polinomu alacakmışım. X eksi 4'e bölecekmişim. X yerine kaç yazayım hocam burayı sıfır yapmak için?
4.
4. Ama hangi polinomda? Yanındakinde. O zaman neyi bulmamı istiyor aslında benden? P3'ü. Bunun kaç olduğunu söylemiş?
20.
20. Bitti. Notumu aldım. Şimdi buna geldim. X yerine kaç yazmam lazım? 3 çünkü burayı sıfırlamak için. Hangi polinomda? Aha yanındakinde. O zaman cevap ne olacak? 4. Aslında bana bunu soruyormuş. Doğru mudur hocam?
Aynen.
Şimdi bak sen P'nin içinin 3 olduğu değeri biliyorsun değil mi? O zaman şurada x yerine kaç yazasın geliyor zaten.
2 yazalım ki P3 olsun o.
Orası ne olacak 2 yazarsam? P3 bölü Q4 eşittir 2'nin kübü 8 eksi 4 artı 1. Doğru mudur? Şimdi P3 dediğin şey 20 idi. Q4'ü aynen yazdım. Zaten bana bunu soruyordu bu arada. Eşittir ne gelecek burası? 5.
5 geliyor hocam.
20'yi neye bölersen 5 olur?
4.
4'e. Cevap Bursa'ymış. Bu kadar.
Hocam bu arada bu soru tiplerinde hep sana bunları verir. Elbet bunları gidip oradaki değere eşitlememiz lazım yani.
Q4'ü soruyorsa kesin P'nin için 3 yaptığında Q'da 4 gelecek zaten.
Aynen öyle. Tek taktiği bunları.
<laughs> İkimiz de konuşamıyoruz <laughs> zaten.
<laughs>
Yani mesela bu soru iğrenç duruyor hocam.
Hocam iğrenç duruyor. Bakalım ne demiş? Bu polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan 5 olduğuna göre yani x yerine 3 yaz, cevap 5'e eşit olsun demiş. Yazıyorum. P 2, 3 yazdığımda Q eksi 1 gelecek. Bir de önünde 3 var. Onu yazdım. Hocam hala konuşamıyorum ya.
<laughs>
Neden böyle?
Artı m dediğim şey neye eşit olacakmış? 5'e eşit olacakmış. Ben P2'yi biliyorum. Q eksi 1'i biliyorum. Bunları o zaman yukarıda elde etmeye çalışırdım.
Kesin yukarıda verecek bu arada.
Aynen vermiş adam. Hemen yukarı döndüm. Buraya x yerine 2 yaz diyor. 2 yazdığımda P2'yi söylüyor. P2 kaça eşitmiş? 3. Geldim buraya 3 yazdım. Aşağıdakine geldim. Burayı 0 eşitle. Eksi 1 yazacaksın. O zaman Q eksi 1'den bahsediyor. Bana da bunu 4 vermiş. O zaman buraya 4 yazacağım. Hocam buradaki toplam işlemini siz yapar mısınız?
<laughs> 15m eksi 10 geliyor herhalde hocam.
M eşittir eksi 10 mu geliyor hocam?
Aynen öyle.
Cevap bu kadarmış, bitti.
Bitti. Gençlik az önce biz size ne dedik? Dedik ki ya kalan her zaman bir sayı olmak zorunda değil. Baktığımız zaman kalan böyle ikinci dereceden birinci dereceden bu şıklardaki gibi ifadelerde olabilir. Ne zaman oluyor? Bak şimdi. Mesela biz size deseydik ki bu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir? X yerine sen direkt ne yazacaktın?
2 yazacak hocam.
Bu sefer de x küp eksi 2'nin ile bölümden kalan ne demiş? Ya bu sefer yine burayı sıfırlamaya çalışmayacak mısın? O zaman gideceksin x küp gördüğün yere 2 yazacaksın. Yani amacın sıfırlamak olduğu için. Ama gidip de enayi gibi neyin kübü 2'dir diye sormayacaksın, tamam mı? X küp gördüğün yere 2 yaz. Tek istediğimiz bu. Doğru mudur?
Aynen. Hatta x küp eşittir 2'de x'i bulurlarsa ve x yerine bunu koyduğunuzda bir sayı bulursunuz.
Ha, şıklardan da gidemezsiniz. Yani bir cevap çıkar değil mi finalde?
Aynen öyle.
Şimdi bak o yüzden gidiyorum. Her şeyi x küp gördüğüm her yere 2 yazmaya çalışıyorum, tamam mı? Şimdi bak burada 3x üzeri 10 var. 3 çarpı. Şimdi x üzeri 10'u x küp kullanarak tarif edeceğim. Ne olur? X küpün kübünü alırım hocam. Buradan x üzeri 9 gelir.
Bir de x ile çarptık.
Bir de x ile çarparım x üzeri 10 gelir. Devam ediyorum. Artı. Şimdi x üzeri 7'yi de nasıl tarif ediyorum? 2 çarpı x küpün karesini aldım hocam. Bir de ne yaptım?
X ile çarptık hocam.
X ile çarptık. Artı 4 çarpı x küpün sadece karesini alsam x üzeri 6 geliyor değil mi zaten?
Aynen.
Bir de artı ne diyeceksin? 7. Şimdi burada da x küp gördüğün her yere ne yaz demiştim sana az önce? 2. O zaman 3 çarpı 2'nin kübü çarpısı x artı 2 çarpı 2'nin karesi çarpı x artı 4 çarpı 2'nin karesi artı 7. Doğru mudur?
Aynen.
Ben bunu bulduğumda cevap bitmiş olacak.
Hemen yazalım hocam.
Şimdi ne yaptık hocam? Buradan ne geliyor cevap?
24x 8x
24x. Buradan 8x. Buradan 16.
oradan 16 geldi.
Bir de 7 geldi.
23 hocam.
23. O zaman neymiş cevabım?
32x artı 23 geliyor.
Şıklara baktım hangisi? Adana. İnşallah bu soru kalıbında oturmuştur.
Hocam Adana'yı çok güzel işaretlediniz.
Eyvallah hocam.
Gençler aynı soruyu bir daha koyduk pekişsin diye. Burada ne diyor? Buna bölüyormuşum. Sen gidip bunu 0'a eşitliyorsun. Artı 4 eşittir 0. Bunu karşıya attığımda x kare eksi x yerine ne yazabilirmişim?
Eksi 4.
Eksi 4. Hadi gel yerine yazalım. Ya burada gördüm bunu. Eksi 4 yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Yazdığımda burası eksi 4 oldu. Buraya da eksi 4 yaz. Hocam o zaman 5 eksi 4'ten 1. Orası 1 geldi. Hocam burası ne geliyor? Eksi 4 artı 3.
Eksi 1 geldi. Dördüncü kuvveti 1 geldi.
Hocam şuraya baktığımda da aslında benziyorlar değil mi?
Ya eksilisi işte. Eksi 4 yazmadı, 4 yaz hocam.
Aynen buraya da 4 yazacağım. O zaman artı 4 dedim. Ne geldi hocam burası?
6.
Bitti. Aslında çok basit soruymuş hocam.
Aynen. Bir tane de bunun karışığını görelim hocam.
Tamamdır.
Şimdi bak gençler, buraya kadar çözdüklerimizi anladıysanız mesela bu soruya baktığımda bu soru bir deneme soru kıvamındadır.
Hocam tam bir deneme sorusu.
Ha, denemede şu anda bu soru gelse çözebilir miyiz'i test edelim, tamam mı? Soruya bildiklerimizle yaklaşıyorum. Şimdi Bana ne demiş? Px eksi 1 polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan eksi 1'dir. X yerine kaç yaz diyor hocam?
5 yaz diyor.
5. Yazarsam ne gelir?
P4 eşittir eksi 1 geliyor hocam.
P4'ün cevabı eksi 1'miş. Şimdi buraya gittim. X yerine kaç yazıyor?
Eksi 2.
Yazdım eksi 2 mi ne geldi?
P eksi 1 eşittir 4 geldi.
P eksi 1'de 4 geldi. Bak iki bilgimi aldım. Tamam mıdır? Aşağıda ne demiş? Qx eşittir P içerisinde Px. İğrenç bir ifade. Ama Qx gördüğüm yere bunu yazacağım. Tamam mı? Şimdi bak bu ifadeyi alacakmışım. Buna bölecekmişim ve kalan ne olacak diye soruyor. Şimdi o zaman şöyle bir şey olmayacak mı? Ben PPx'i alacağım. Bunu şuna böleceğim. Bak böldüğün şey ikinci dereceden bir şeyse onu çarpanlarına ayır, muhakkak bir şey çıkar. Şimdi hocam ayırırsam mesela bunu x'e x eksi 4'e 1 diye mi ayrılıyor?
Aynen.
O zaman aslında x eksi 4 çarpı x artı 1 değil midir?
Aynen öyle.
Buna bölecekmişim. Bir bölümüm olacak. Bir de neyim olacak?
Kalan.
Kalan. Şimdi kalanım da benim aradığım şey olacak. Buraya kadar okeyiz değil mi? Şimdi bunu çarpma halinde nasıl yazabilirim hocam? Ppx eşittir x eksi 4 çarpı x artı 1 x artı 1 dedim. Çarpı qx artı kx. Doğru mudur hocam?
Aynen öyle.
Şimdi bak ben ikinci dereceden bir şeye bölüyorsam polinomu, kalanım kaçıncı dereceden olabilir?
En fazla birinci dereceden olur.
Ya birinci dereceden olacak ya da sayı olacak. Doğru mudur? O yüzden ben bu kx gördüğüm yere ne yazabilirim? Ax artı b yazabilirim. Neden? Çünkü eğer ki sayı gelecekse bu a 0 gelir, sayı gelir. Eğer ki sayı gelmeyecekse, birinci dereceden bir ifade gelecekse de a'yı bulur. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Şimdi bak amacım her zaman şurayı yok etmek değil miydi? Şu an x yerine önce kaç yazısınız geliyor?
4 yazılsın.
Şimdi buraya 4 yazarsam her yere 4 yazman lazım değil mi? O zaman ne olacak? P, P4'ün cevabı eşittir 4a artı b olacak. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi ben peki P4'ün değerini biliyor muyum?
Eksi 1'di.
Eksi 1'di. Şimdi peki P eksi 1'in değerini biliyor muyum?
O da 4.
Bak o zaman 4a artı b'nin cevabı ne olacakmış? 4.
4.
Bunu not aldım. Şimdi x yerine bir de ne yazabilirim ama?
Eksi 1 yazarız.
Eksi 1 yazabilirim. Yine sıfırlanır. O zaman şimdi gidiyorum x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. P, P eksi 1 eşittir eksi a artı b. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Peki hocam şuraya baktığımda P eksi 1'in cevabını ne bulmuştum?
4 geliyordu.
4. P4'ün cevabını ne bulmuştum?
O da eksi 1 geliyordu.
O zaman eksi a artı b'nin cevabı ne olacakmış?
Eksi 1.
Eksi 1. Şimdi artık soru bitti. Neden? Şurada bir yok etmeyi bir uygulayacağım. Ax artı b'yi bulmuş olacağım.
Hocam alttakini bir eksiyle bir yok etsek acaba çok güzel olur.
Ha şimdi şuraya eksiyle çarpsam hatta rahat ederim değil mi? Şöyle yapayım.
Aynen.
Şimdi bak eksiler gitti mi beyler? 5 tane a'nın cevabı 5 geliyorsa a ne olmak zorunda?
A 1'miş.
1. B'yi de bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Yerine yazarım. A yerine 1 yazarsan şurası 4 olmayacak mı? B ne olacak o zaman direkt?
Evet. 0.
0. O zaman ax artı b'yi yerine yazdım ve soru bitti. Ne olacak? A x artı b'deki a dediğim şey 1'miş. Yani 1x artı 0. Bu da nedir? X. Şimdi hocam mesela bu soru kolay bir soru muydu?
Hocam hiç kolay bir soru değil bu arada.
Peki biz bunu niye koyduk şu an biliyor musunuz? Şunu istedik ya. Dedik ki temel olarak bir polinom bölmesi nasıl yapılır Anlayan adam en zor soruyu çözerken ki gerekli olan her şeyi aslında biliyor.
Aynen yani ekstra bir şey bilmesine gerek yok. Ekstra bir bilgi de yok ortada.
Ha bu arada mesela sallıyorum ben bu soruda şu şemayı çizmesem de olur muydu?
Hocam bu şemayı çizmesen de olurdu ama öğrencinin görmesi zor işte.
Ya amacımız şu her zaman basit düşün, bölme işlemi yap ve soruya ulaş. Ha bu sorudan ne öğrendim bir de? İkinci dereceden bir şey bölüyorsan polinomu kalan kaçıncı dereceden olacak en fazla?
En fazla birinci derece olur.
Ha yani ya ax artı b diye yaz, a0 geliyorsa zaten sayı gelir, tamam mıdır? İnşallah bunu anlamışsınızdır. Şimdi güzel sorularla devam edelim.
Gençler denemelerde eğer hani çok şey olduysa aslında bu çok sıradan bir soru oldu.
Aslında bir deneme sorusu ama yine de.
Yani deneme sorusu ama yani bunu sürekli soruyorlar. Benim midem bulandı.
Bunu grafik üzerinde de soruyorlar bu arada. Hatta Özdebir'de çıktı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam ya bu sorunun taktiği çok basit. Hemen o taktiği verelim de öğrenciler anlasın. Şimdi bakıyorum burada şey çok önemli. Üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere. Gençler şimdi üçüncü dereceden bir polinom siz yazmaya kalksanız aklınızdaki hayalinizdeki şeyi göstereyim. Cx artı.
Hocam masa kaydı bir saniye.
Hocam biraz yukarı, teşekkür ederim.
Tamam devam.
Şimdi gençler siz bunu yazdığınız zaman işte size şeyleri vermiş. P0, P1, P2 bunlar 10'a eşitmiş. Sen gidip yerine 0 koyup 1 koyup 2 koyup 10'a eşitleyip oradan 4 bilinmeyen var, 3 denklem var. Bu böyle çözülmüyor.
Kafayı yersin.
Bu böyle çözülmüyor.
Kafayı yersin.
Ama şöyle bir şey yapamaz mıyım hocam? Şimdi ben eğer bunları kök olarak kabul etseydim. Yani P0, P1 ve P2 değerlerimi kök olarak kabul etseydim. Ben Px'i şöyle bir şekilde yazamaz mıydım? P0 ise o zaman burada bir x çarpanı vardır. Bu 0 olması için. 1 koyduğumda 0 oluyorsa x eksi 1. 2 koyduğumda 0 oluyorsa x eksi 2. Ama unutma bir tane de bir baş katsayısı olabilir değil mi hocam?
Evet.
Ama şimdi şöyle de bir sıkıntı var. Burada ben bunu yazdığımda sanki bunlar 0 çıkıyormuş gibi algılıyorum. Ama ben burada aslında bunların hepsinin ne çıkmasını istiyorum bu değerleri koyduğumda?
10 çıkmasını istiyorum.
O zaman ben bunun üstüne ne eklemem lazım?
Artı 10.
Artı 10 eklemem lazım.
X eksi 1 ile bölümden kalan nedir? 10. X eksi 2 ile bölümden kalan nedir? 10. Böyle gidiyor.
Aynen bak koy 0 koy 10 çıkıyor. 1 koy 10 çıkıyor. 2 koy 10 çıkıyor. Benim burada A'yı bilmiyorum değil mi?
A'yı da nereden bulacağım?
Bana bir bilgi daha vermesi gerekiyordu. Onu da Selçuk Hocam sağ olsun bize vermiş. P3 eşittir 16'ymış. Gittim yerine yazdım. 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı A artı 10. Ne geldi burası? 6A artı 10 eşittir 16 ise buradan A eşittir 1 geliyor. Şimdi soruya bakıyorum. X eksi 4 ile bölümünden kalan x yerine 4 yaz diyor. Yani bana P4'ü soruyormuş. Hadi P4'ü bulalım şuradan. P4 dediğim ifade eşit olacak. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı A1'di yazmadım. Artı 10 vardı. Hocam şurası 4 faktöriyelden 24 artı 10. Yani cevap 34 geliyormuş. Ya bu soru kalıbı her zaman böyle çözülüyor. Aslında hocam burada birkaç tane daha bir şey söyleyeyim mi?
Söyleyelim.
Mesela size deseler ki P1 eşittir 1, P2 eşittir 2, P3 eşittir 3. Ya burada mesela bu ifadeler aynı olmadığı için kalanı yazarken artı 1, artı 2, artı 3 yazamaz öğrenci.
Sanki şey gibi içine ne yazarsam kalanı oluyor gibi.
Aynen o zaman buraya ne yazarsan bu oluyorsa artı 10 yerine bu sefer x ekleyeceksin. 1 yazdığında artı 1 gelecek. 2 yazdığında 2 gelecek. Yani orayı senin biraz beyni çalıştırıp bulman lazım.
<laughs> Bu arada bunu grafik üzerinden de veriyorlar. Mesela Px polinomunun grafiğini veriyor, tamam mı? 0 gördüğü yerde 10 çıkıyor. 1 gördüğü yerde 10 çıkıyor. 2 gördüğü yerde 10 çıkıyor. Ya bunu grafik üzerinde de verebilir.
Aynen yani aslında mental hep aynı. Bundan birkaç tane daha çözsün soru bankamızdan toprak yerine.
<laughs> Devam.
<laughs>
Şimdi bak grafik grafik dedik. Polinomlarda, denemelerde falan açtığınızda şunu görüyorsunuz. Ya illa bir tane grafik sorusu koyuyorlar.
Evet.
Ama değişen hiçbir şey yok. Bak şimdi gidiyorsun şuna bakıyorsun. Ya Px kaçıncı dereceden bir polinommuş?
3.
3.
derece.
dereceden. Ya o zaman x ekseni nerede kesmiş diye bir bakayım. Nerede kesmiş?
2'de kesmiş aması var sanki hocam.
2'de bir aması var. Bir de nerede kesmiş?
0'da.
0. O zaman ben Px polinomunu tarif etmek istiyorum. Tarif edersem bir kere x yazdığımda cevap kaç gelecekmiş? 0.
0.
O zaman bir x çarpanı olmalı. Bir de x eksi 2 çarpanım olmalı. Doğru mudur? Yani x yerine 2 yazdığımda cevap 0 geliyormuş çünkü. Ama burada ne olmuş 2'ye?
Teğet geçmiş. O zaman bu
Çift katlı bir kök. Yani 2, 4, 6, 8 gibi bir şey. Ama baktığım zaman bu kaçıncı dereceden? 1. Ben 3. dereceden olması için buraya kaç yazmam gerektiğini düşünüyorum?
2.
2. Bir de başında ne olabilir ama?
Hocam bunun bir baş katsayısı olabilir.
Bir de a'sı olabilir. Şu anda şu grafikle olan tüm işim bitti. Şimdi bakıyorsun aşağıya. Adam P5'in kaç olduğunu söylüyor.
150.
Gidiyorum x gördüğüm yere 5 yazıyorum. 150 eşittir a çarpı 5 çarpı 5 yazarsam 5 eksi 2 3 karesini aldım 9. Doğru mudur? Hocam 45 150 45 bölünüyor mu?
Hocam tam bölünmüyor. A dediğim sayı iğrenç bir sayı gelecek biraz.
Tamam. A dediğim sayı 150 bölü 45 geliyor. Bunu sadeleştirirsek ne olur? İkisini de bölelim.
30 bölü 9 geliyor hocam.
30 bölü 9 geldi.
Bir daha sadeleşiyormuş hocam.
Şimdi 10 bölü 3 geldi.
10 bölü 3.
Şimdi o zaman şurada A gördüğüm yere 10 bölü 3 yazabilirim. Şimdi hocam adamın benden istediği tek bir şey kaldı. X yerine kaç yazıyor?
4 yaz.
4. Ama nerede? Bunda. 4 yazarsam ne geliyor cevap?
P3.
P3. Şimdi o zaman P3'ü bulalım. P3 eşittir 10 bölü 3 çarpı x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 eksi 2 1 geldi. Şöyle bir şey oldu. Doğru mudur hocam? Buradan da cevap ne gelmiş oldu? 10.
10 geldi.
Yani neymiş? Adana. Grafikte öyle bir action var mı yani?
Hocam hiçbir action yokmuş ya.
Şimdi biraz daha zor bir soru görelim.
Biraz daha. Şimdi gençler gene bir grafik sorusu. Aslında bu sorular da çıkıyor hocam kitaplarda. İşte px eksi yani herhangi bir polinomu bir şeye bölüyor ve bu bir polinomdur diyor. Şimdi bu nasıl olabilir ki hocam?
Bak aslında mantığı şu da yani aşağıda x eksi 3 varsa yukarıda da x eksi 3. Aslında bu.
Onlar iptal oluyorlar. Yukarıda kalan şey bir denklem oluyor ve üstleri de doğal sayı. O yüzden gene bir polinom diyebiliyorum ona.
Ama böyle uğraşmamak için aşağıyı sıfırla yukarıyı sıfırla. Doğru değil mi?
Aynı öyle. Şimdi aşağıyı 0 yapan değer ne hocam?
X yerine 3 yazdım de.
O zaman yukarıda da 3 yazdığımda 0 olması gerekiyor ki o çarpanlar ikisinde de olsun demek istiyorum.
Yani ikisi de aynı olsun yani.
Aynen öyle. O zaman P1 dediğim şey 0'mış. Alttakine de aynısını yaparsam x yerine 1 yazmam gerekiyor. Yukarıda 1 yazdığımda P3 de 0'mış. Hocam buranın güzelliği de şu değil mi? Aslında bunlar benim polinomun kökleriymiş.
Yani x eksi 1 ve x eksi 3 çarpanlarını içeriyor. Bölümünden kalan 0 çünkü.
Hemen onları yazalım. X eksi 1, x eksi 3 bunları yazdım. Ama 3. dereceden diyordu. Şimdi aşağıdaki grafikten de bir yardım almamız lazım. Bakıyorum px artı 1 polinomu eksi 1 koyduğumuzda 0 oluyormuş. Eksi 1 koyalım. Burası p0 mı oldu? O zaman p0 da 0 ise o zaman benim hangi çarpanım vardır?
Bir de x çarpanı olması lazım.
X çarpanım vardır. Bitti mi bitmedi. Bir de ne olacak?
Baş katsayısı.
Baş katsayısı, yani bir tane de a yapıştırdım. Onu bulmak için de bana bir bilgi daha vermesi lazım.
Onu da grafik üzerinden vermiş aslında.
Aynen 1 koyduğumda eksi 12'ye götürüyor. Ama dikkat et, hangi polinomda? Px artı 1 polinomunda. 1 koydum. O zaman P2 dediğim şey eksi 12'ymiş. Şimdi yukarıya geldim. P2 hesaplayalım. A çarpı 2 eksi 1'den 1 çarpı 2 eksi 3 eksi 1 çarpı 2 dediğim şey eksi 12'ymiş. Hocam burada 2a eşittir 12 ise a eşittir de 6 geldi. Şimdi sorduğu soruya bakıyorum. P4'ü soruyor. Gerisi amele işlemi değil mi hocam?
Aynen öyle.
P4 eşittir 6 çarpı Ne koyuyordum? 4 koyuyordum.
4, 3 çarpı 1 çarpı
3 çarpı 1 çarpı 4. 6 kere 4 24, 24 kere 3 72 olacak.
72.
Şuraya da yazayım da öğrenciler de görsün. Gençler
Mesela bu klas bir deneme sorusu. Güzel bir deneme sorusu.
gayet temiz ya.
Devam. Şimdi gençler biz her videoda ne yapıyoruz? Videonun sonuna doğru gerçek hayattan bir hikaye koyuyoruz. Yani yeni nesil soru koyuyoruz. Şimdi soruya baktığımızda bir tane kumaş değil mi bu? Bir kumaş varmış. Kumaşın uzunluğu verilmiş. Bunu x eksi 2 parçalarına böldüğüm zaman her bir parçası x eksi 2 olan finalde ne kadar parça kalır diye soruyor. Aslında bana şunu sormuyor mu? Buna ben px polinomu dersem px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Doğru değil mi?
Aynen.
O zaman x yerine kaç yazacağım? 2. O zaman P2'yi mi soruyor aslında bana? P2'nin cevabı nedir? X gördüğün her yere 2 yaz. 3 çarpı 2'nin karesi 4. Eksi 4 kere 2 artı 5. Doğru mudur? Buradan da ne geliyor? 12 eksi 8 artı 5 yani 9. Şimdi bak bu soru tamam çok basit böyle yapılıyor. Ama bu soruyu koymamızın bir amacı vardı. O da neydi hocam?
Hocam polinom bölmesini gerçekten bir bölme olarak yapalım mı?
Ya bunu da bak ya aslında tek başına bu soruyu sormazlar ama bunu kullanmamız gereken soru koyabilirler.
Aynen. O yüzden bir öğrenelim diye bunu da koydum.
Şimdi polinom bölmesi nasıl yapılırı göstereceğiz. Şimdi bak 3x kare eksi 4x artı 5'i alacakmışım. Neye bölecekmişim?
X eksi 2.
X eksi 2'ye bölecekmişim. Şimdi bak bu bölme işlemi nasıl yapılır? En büyük derecelere bakıyorum. Burada x var, burada 3x kare var. X'i ben neyle çarparsam 3x kare olur?
3x'e çarparsam 3x kare olur.
Şimdi bak buraya yazacağım ifade de bu ikisinin neyi olmak zorunda her zaman? Çarpımı.
Çarpımı.
3x ile x'i çarparsam ne olur? 3x kare. 3x ile eksi 2'yi çarparsam ne olur? Eksi 6x.
Eksi 6.
Burada çıkarma işlemi yapıyorum değil mi? Bunlar gidecek mi?
Aynen.
Şu eksi eksiden burası ne oldu? Artı.
Artı 6x.
Bir de eksi 4x ne oldu?
2.
2x artı 5. Şimdi yine en büyük dereceli terimlere bakıyorum. Burada x var. Burada 2x var. Neyle çarpmam lazım?
2 ile
2 ile. Şimdi yine buraya yazacağım şey ne olmak zorunda? Bu ikisinin çarpımı.
çarpımı olacak.
2 ile x'i çarptım. 2x. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Ne geldi buradan da? Eksi 4.
Eksi 4.
Çıkarma işlemi yaparsam gitti. Bunun başındaki eksi ne oldu?
Artı oldu.
Artı. Kalan ne oldu? 9. Şimdi bak deminki pratik yoldu. Yani bunu yapmamıza gerek yoktu. Ama bunu yapmamızın gerektiği başka konularda sorular olabilir mi?
Olabilir. O yüzden bunu da bilelim.
Hatta bir tane de ödev bırakalım mı?
Bir tane de ödev bırakalım hadi hocam.
Soru bu mudur hocam?
Aynen bunu bulun. Biraz aynen öyle ve aslında çok da zor değil ya.
Yorumlarda cevapları belirtsinler.
Ama şey hocam burada şey çok zor geliyor ya. Mesela x kübü neyle çarpacağım? X üzeri 4 ile. X üzeri 4 ile çarpacağım.
Tamam ya hocam söylemeyelim.
Ha tamam.
Şimdi bak bu soruyu doğru çözen, yorumlarda bunu belirten ve hiç beğeni almayan bir kişiye de ufak bir hediye göndeririz.
Aynen. Hocam hediye ne? Hediye ne?
Onu görürsün.
<laughs> Gençler şimdi daha da günlük hayattan. Yani bizim fabrikalarımızdan gelen bir soruyla karşıyayız. Hocam burada ne diyor? Şunu diyor. Hikayeyi ben anlatayım. Bir tane işte kutu varmış. X eksi 2 adet şekerleri bu kutuya tam sığdırabiliyorum. O zaman x eksi 2'ye tam bölünür bu.
Elimdeki şeker adı.
Aynen mesela kutulara beşer şekerleri tam yerleştiriyorsam o zaman şeker adedi 5'e tam bölünür.
Ha, 20, 30, 40 falan olması lazım.
Aynen. Aşağıdakine de x eksi 1'e tam sığıyormuş. O zaman x eksi 1'e de tam bölünür. O zaman bu yorumlardan burayı 0'a eşitlediğimde x dediğim değer 2 gelecek. O zaman 2 koyduğumda 0 olacaksa yani bu polinom benim arkadaşım P2 0 diyor. Hadi 2 koyalım. 8 eksi 2'nin karesi 4. 4a artı 2 kere 8 16 artı c eşittir 0. Burayı düzenlediğim zaman c eksi 4a değerimin eksi 24 geldiğini mi görüyorum?
Aynen öyle.
Devam. Alttakinde de x yerine 1 yazdığımda aslında bana şunu mu diyor? P1 dediğim değer 0 olacak.
Aynen.
Yukarıda gene 1 koydum. 1 koyduğumda 1 eksi a artı 8 artı c eşittir 0 gelecek. Burada da c eksi a değerimin 1 8 a 9 karşıya attım. Eksi 9 geldiğini görüyorum. Hocam şu iki Denklemi küçük teknolojik yardımlarla aşağıya doğru çekiyorum. Hocam burada yukarıdakini eksiyle çarpsam eksi c artı c gider değil mi?
Aynen öyle.
O zaman burada eksi 4a artı a eksi 3a kaldı. Yukarıya eksiye çarptım. Bu 9 oldu. Eksi 24 artı 9.
15 eksi 15.
15. Eksi 15 olacak. O zaman buradan da A değerimin 5 geldiğini göreceğim. A'yı bulduysam C'yi bulurum. A'ya 5 koydum. O zaman C de buradan ne gelecek? Eksi 4 gelecek. C'yi de bulduysam soru bitti hocam. Neyi soruyor bana?
X eksi 3 ile bölümden kalan nedir diyor.
Aa, o zaman x yerine kaç koymam lazımmış?
<laughs> 3 koyacağız.
X yerine 3 koyacağım. Hadi koyalım. P3'ü hesaplayalım. P3 dediğim şey 3'ün küpü 27. Şimdi A kaçtı? 5'ti. Eksi 5 çarpı x yerine 3 koymuştum 9. Devam ediyorum. 3 kere 8 24. A artı C. C'yi de eksi 4 bulmuştum. Yani eksi 4. Hocam burada küçük işlemler yaparsak. Hocam yardımcı olur musunuz artık?
Hocam söylüyorum hemen. 51 eksi 6 yok.
Hocam sanki 2 geliyor gibi duruyor.
2 geliyor.
O zaman cevap 2'ymiş.
Evet.
Bu da güzel bir soruydu.
Yani gündelik hayat yeni nesil soruları işte.
Aynen.
Yani takılıyor işte, ne boks maçı falan.
Evet gençler, bölümünden kalan soruları nasıl çözülürü göstermeye çalıştık. Bundan sonraki videoda da ÖSYM'nin bazı şımardığı yıllar var. Örneğin 24-21 gibi çok zorladığı yıllar var. Buna yönelik bir hazırlama yap.
Onlara da bir tekme tokat girmek için diğer videoyu izleyin.
Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.